Kırmızı otobüs yolda güvenle ilerliyor çocuklar. Merhaba kırmızı otobüs, harika görünüyorsun. Otobüsler bir yerden başka bir yere ulaşmamızı sağlar. Toplu halde yaptığımız bu yolculuklarla enerji tasarrufu yapmış oluruz çocuklar. Daha az egzoz gazıyla çevreyi daha az kirletmiş oluruz. Bakalım kırmızı otobüs trafik kurallarına uyuyor mu? İşte bu bir trafik lambası. Yeşil ışık yanıyor ve trafikte ilerleyebileceğini söylüyor. O da ne? Sarı yandı. Ve bu lambanın kırmızı ışığa geçeceğini bildirir. Kırmızı otobüs yavaşladı ve işte beklenen kırmızı lamba yandı. Bu trafikte durulması gerektiğini söylüyor çocuklar. Kırmızı otobüs trafik düzenleme araçlarını dikkate alıyor ve bu yüzden durması gerektiğini biliyor. Teşekkür ederim kırmızı otobüs. İşte kırmızı ile birlikte aynı anda yanan sarı ışık. Bize yeşil ışığın yanmak üzere olduğunu söylüyor. Ve yeşil ışık yandı. Kırmızı otobüs yoluna devam edebilir. Artık gidebilirsin kırmızı otobüs. Kırmızı otobüs yolcu bindirmek ve indirmek için belirlenmiş duraklarda duracak çocuklar. İşte sıradaki durak. Toplu taşıma hakkında ne çok şey öğrenmiş olduk çocuklar. İşte kırmızı otobüs kapılarını açtı. Binmek ve inmek için önceden hazırlanan yolcular, kırmızı otobüsün zaman kaybetmemesi için hızlı ve güvenli biçimde inip binecektir. Çünkü sonraki duraklarda kırmızı otobüse binmek için bekleyen yolcular var. Kırmızı otobüs belirlenen sürede duraklarda olmalı çocuklar. Bir otobüs olmak yüksek derecede sorumluluk gerektiriyor. Kırmızı otobüs artık kapılarını kapatıp duraktan ayrılabilir. Hay aksi, o da ne? Kırmızı otobüsün kapılarından biri kapanmıyor. Bu şekilde yola devam etmesi mümkün değil ve çok tehlikeli. Üzülme kırmızı otobüs. Pepee'nin tamirhanesinde Pepee kapını onaracak ve yola güvenle devam etmeni sağlayacaktır. Bak, Pepee geldi bile kırmızı otobüs. Hoş geldin Pepee.
Merhaba.
Kırmızı otobüs, Pepee'ye ne olduğunu anlat. Kırmızı otobüs olanları anlattıktan sonra Pepee burada yerinde mi, tamirhanesinde mi tamir edilmesi gerektiğini gözden geçirecek çocuklar. Pepee, kırmızı otobüsten birkaç kez kapıyı kapatmayı denemesini istiyor.
Pepee, kırmızı otobüse tamirin burada gerçekleşemeyeceğini, tamirhaneye gitmeleri gerektiğini söylüyor. Kapısı tamir edildikten sonra trafiğe geri dönebilecek çocuklar. Değil mi Pepee?
Evet.
Ve işte çekici güçlü araba geldi. Tamir edilmesi gereken kırmızı otobüsün Pepee'nin tamirhanesine götürülmesine yardım edecek çocuklar. Kapısı kapanmıyorken kırmızı otobüsün tek başına tamirhaneye gitmesi tehlikeli olabilir. Çekici güçlü araba onu daha emniyetli biçimde oraya taşıyacaktır. Ve işte Pepee'nin tamirhanesindeyiz çocuklar. Pepee, kırmızı otobüsün kapısındaki elektrik devresini değiştirmek için önce bozulan parçayı yerinden çıkaracak. İşte böyle. Sanırım kapıyı açmaya yarayan bu elektrik devresi artık iş göremez hale gelmiş. Pepee şimdi yeni elektrik devresini çıkardığı bozulan devrenin yerine takacak. Sanırım oldu. Pepee kapının çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için kırmızı otobüsten onu kapayıp açmasını isteyecek. Biz de tamir edilmiş mi diye bir göz atalım çocuklar. İşte kapı çalışıyor çocuklar. Sanırım zamanla eskiyen ve değişmesi gereken bu parça değişim zamanından önce arızalandı. Ve Pepee sayesinde kolayca tamir oldu. Teşekkür ederim Pepee. Sana da teşekkür ederim güçlü çekici araba. Pepee, kırmızı otobüsü kısa sürede çalışır hale getirdi. Artık güvenli biçimde yollara dönebilirsin ve duraklarda seni bekleyen yolcuları güvenle taşıyabilirsin kırmızı otobüs. Kırmızı otobüsün artık tamir edilmesi gereken bir şeyi yok. Yoluna devam ediyor çocuklar. Pepee, kırmızı otobüs güvenle yoluna devam ediyor. Trafik işaretlerine ve kurallarına uyduğunda yolculuk zevkli bir hale geliyor. Şimdi geçen hafta sağ tehlikeli viraj işaretimizi doğru bilen arkadaşımızı tanıyalım. İşte bizi takip eden ve trafik işaretimizi doğru bilen arkadaşımız. Arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Ve işte bir sonraki bölümde karşılaşacağımız işaret. Bu işaretin ne anlama geldiğini biliyorsan, fotoğrafın ve adın soyadınla birlikte doğru cevabı adreslerimizden bize gönder. Ayrı ayrı hesaplarda şanslı izleyicilerimizden ol ve bir sonraki videoda doğru bilenlerden tabelasında yer al. Öyle değil mi Pepee? Pepee, güçlü çekici araba iyi çıkardınız. Teşekkür ederiz. Siz de hoşça kalın arkadaşlar. Hatırlatmakta fayda var köşemizle sizlere veda ediyoruz. Hoşça kalın.
Hatırlatmakta fayda var. Türkiye Cumhuriyeti Karayolları Genel Müdürlüğü, şehir içi yollar hariç tüm yollardan sorumlu olan kurumdur. Bayındırlık Bakanlığı bünyesinde 1929 yılında Şose ve Köprüler Reisliği olarak kurulmuştur. 1949 yılında Uluslararası Karayolları Kanunu'nun kabul edilmesiyle Karayolları Genel Müdürlüğü'ne dönüşmüştür.